Ee, evet bölüm iki. Pokemon. Multiplayer. Ne? Ya ben bölüm iki dedim. Bölüm bölüm beş bu.
Evet.
Bölüm beş.
Ya Bora.
Unutun. Evet bölüm beş abi. Sen bilmiyorsun, ben bundan önce iki bölüm daha çekmiştim.
Evet.
Ya çok karıştı.
Evet be.
Unutun siz. Evet, yeniden giriş yapıyorum. Evet, Pokemon Multiplayer Fire Red bölüm beşteyiz.
Al sana bir sürü zaman kaybı.
Evet. Tekin arıyor. Ne yapayım?
Açacağım.
Ha?
Açacağım değil mi?
Bilmem. Aha! Te Mertan, Mertan. Aa, Evolve oluyor. Evolve. Evolve. Yes, Charmeleon oldu. Tekin.
Bensiz mi oynadın?
Evet.
Şimdi yeni profil açman gerekecek senin.
Niye?
E ama birlikte oynayacaktık hani.
Tamam, boş ver. Hadi. Mertan'ı ara bir.
Küstüm.
Mertan'ı ara.
Aradım.
Tekrar ara. Çünkü videoda o vardı. Ona kazık atmış gibi olacağım şimdi. Sen yokken video çektim Tekin.
Tamam.
Hala da çekiyorum. Onu da söyleyeyim. Charmeleon. Ha, ne haber Tekin? Ay ne haber Mertan? Üç kişiyik biz kardeş. Tekin.
Tekin nerede lan?
Tekin.
Efendim?
Girsene.
Tekin Mert'i de ara, Mert açıyor.
Tamam bir dakika. Herkese bir dakika. Bir dakika. Bekleyin.
Abi videoda çok karışıklık olacak. Mert ay e,
Online mi oynuyorsun ki oyunu?
ha hadi gel.
Gelmeyeceğim.
Niye?
Falan. Şaka yapıyorum.
Hadi gel.
Pokemon.
Evet.
Rattata. Vay Rattata.
Ben şu anda Jimmy yenmeye gidiyorum. Hmm.
Fresh. Gerçi yedi level niye Emerald.
Sesin yankılanıyor.
Ha biliyorum.
Artık yankılanmıyor.
Biliyorum canım.
Ya canım dolmadan maça girmişim. Yandım. Yandım.
<laughs> Falan.
Hem de Brock'la.
Brock'la mı girdin?
Evet.
Sen de böyle hazır seçim.
Charmeleon.
Çok hiç şans yok Charmeleon'un.
Niye?
Abi sonunda evrimleşti şu Charmander ya.
Ha?
Abi sen bilmiyorsun, ben yarım saattir uğraşıyorum.
Evet.
Mertan'a söyle. Onix'e bir kere daha vursam ölecekti. Yenmiştim. Bir kere daha vursam.
Evet abi. Çok pis bir durumdu.
Abi şansın yok ama.
Şu anda Onix'le savaşıyorum.
Rock sana karşı.
Bir dakika, Onix'e Metal Claw mı atayım, Ember mı?
Metal Claw.
Okey. Super effective. Uf, yandık. Super effective bu kadar vuruyorsa artık yani.
Şimdi size bir şey atacağım. Bu
Oley, bir kere daha vurursam yeneceğim. Lütfen, lütfen. Yendim. Ne oldu Mert? Ay, ne oldu Tekin?
Hiç şansın yok abi Rock'a karşı.
Yendim.
Hiç şansın yok Rock'a karşı Charmander.
Yendim. Yendim.
Tam yenebilirsin ama Rock'a karşı şansın yok.
Kero Charmander.
Ee, e, e,
Charmander'ın yok abi Fire type'ları.
what the fuck the gentleman?
Ben nasıl çıkıyoruz oyundan?
O Charmander
Ney ney?
Oyundan çıkacağım ben.
Hangi?
Pokemon.
Niye?
Onun yerine yeni bir profil açacağım.
Ha, okey. Gidip biliyordum.
Bal profil.
Sakın Squirtle'ı seçme. Tekin.
Tek. Efendim.
Oyunu normal kapa. Karşına exit bir yazı çıkıyor. Oradan exit'i seç işte. Yes. İlk gym'ini tamamlamış bir pro olarak gidiyorum.
Pro ha ha pro.
Bak şimdi şu internetten bir tane save indiririm. Tamam mı? yüz level yüz level e, Charizard alırım.
Level sekiz.
Bu arada Charizard bu arada Charizard Charmander'ın evrimleşmişi.
Yapamazsın. Yapamazsın.
Ama
Görürsün Tekin.
Yapamazsın abi.
Hile yaparım abi.
Abi yapamazsın.
yapar.
Ha, multiplayer bu tabi. Unuttum. Normal oyun.
Yapamazsın tabii de.
Normalde yaparım. Gider e, dokuz yüz tane Rare Candy alır yerim. Tekin. Tekin. Şey, e,
Ya.
sen girdin mi şeye, nedir onun adı? Pokemon'a.
Tekin.
Ya giremedim daha.
Ben size şöyle söyleyeyim. Tekin altıncı bölümüne girmiş olur. dört dakikada girer misin?
Hayır.
Tamam, o zaman Tekin altıncı bölümde girecek.
Hayır, dört dakikada girerim be.
Olsun, sen yine de altıncı bölümde gir. Zaten altıncı bölümü de bunun arkasından çekeceğim. Bir günde dört video çekmiş olacağım. Hatta yediyi de çekeceğim.
Abi yuh.
Abi sana girmiyor ya, bana giriyor. Video yüklüyorum.
Hayır. Default.
Uf abi ya. Gym yenince sekiz yüz para veriyor. Çok iyiymiş.
Bora.
Mu?
Ha.
Bora müşterimize şeyi söylemeyi unutma.
Ney?
Can arkadaşımız bize çok korkunç bir şey izletti. On sekiz bir yaratık.
Evet abi. Bakın dün yani en korkunç yaratığı açtı bize Can diye bir arkadaşımız.
Hangi can?
Kim çıktı yani sizce? E, yorumlara yazın.
Okuldaki can.
Evet.
Yorumlara yazın. Ee, eğer çok yorum gelirse belki yedide veya sekizde söyleyebiliriz kim olduğunu.
E, şöyle diyeyim ben size.
Şöyle Squirtle seçeceğim. Var mı diyeceğim?
Ya ben Tekin.
Squirtle yaratmış ya.
Tekin bak Squirtle seçersen.
Abi bırak seçsin ya.
Abi dövecek beni sonra. Video yani video çekiyorum.
<laughs> Benim var.
Ee, neyi se- seçtin?
Allah geldi.
Neyi seçtin?
Bunu duyuyor musunuz?
Evet. Arkadaşımız Jigglypuff şarkısı açtı. Tekin kapa.
Ay, çok güzel ya.
Kapa, video çekiyorum.
Biliyorum.
Bora.
Copyright yersin. Kapadım ben.
Bora.
Evet, bana copyright yedirecek.
Kapadım kapadım.
Tamam. Hadi Mertan.
Ay bilmiyorum. Hayır.
Bak ha,
Bora.
Squirtle değil.
efendim.
Bora Divine Lightning'i ben de attım lan.
Uy.
Holy Lightning'i diyorum ben.
Mertan sen de oynuyor musun?
Hayır.
Tekin.
Saklambaçlardan dolayı.
Tekin neredesin?
Laboratuvar.
Saklambaç oynuyor.
Ha, labdesin. Tamam, ben geliyorum. Oraya. Pro olarak.
Hayır, pro değilsin.
Senden proyum.
Pro'yum.
Abi onların save'imi yollarım görürler abi.
İyi pro
Yani ben de video çekerim save'im diye görürler abi.
Abi bırakın hepinizden pro Mert ya.
Hayır benim abi.
Evet, Tekin daha pro.
Harbiden mi?
Evet.
Evet.
yüz level neyim var biliyor musun? Charizard.
Blastoise. Ha.
Bir de size şöyle bir şey söyleyeyim izleyenlere. Benim asıl bunu çekme sebebim şu. Şöyle bir neden de var. Asıl değil de. Ee, şimdi ben e, o Pokemon'un save'ini kaybettim. Şöyle oldu.
Evet.
Ben
Pokemon save'ini kaybetti. Sonra hack yaparak geri almaya çalıştı. Sonra vazgeçtik. Birlikte oynayalım dedik. Bunu çekiyoruz.
evet e, şöyle e, save'i kaybettim.
Ben açıklama yapmadım mı?
Dur hayır. Evet yaptım.